Pardon. Yasakmış, o yüzden gidiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yer var burada. Ee, şurada neymiş o ya? Off-White. Şöyle bir modeli varmış. Şöyle Prada'lar falan filan var. Yine erkeklerin seveceği tarzda Levi's'ler, Levi's'ler falan diyor. Bakabilirsiniz. Spor ürünler var. Bir de buranın alt katı var. Şöyle aşağı iniliyor burada. Ee, kadınlar için daha çok alt katta ürünler oluyor. Üst kat daha çok böyle erkek ürünleri. Ben de buradayım. <laughs> Pişiyorum şu anda. Kazak giymiştim. Çok sıcak geldi. Bu arada akşam saatleri, akşam dokuza kadar açık oluyor burası. Tekrar tekrar söyleyeyim. üç yüz T L'ye böyle balıkçı yaka trikolar var ince. iki yüz elli T L'ye böyle bir şey var. üç yüz T L diyor buna. Burada bangır bangır müzik çalıyor. Bakın bunlar çok moda şu anda. Trendyol'da falan da satılıyor. İstanbul dışında oturuyorsanız yani Trendyol'dan bakabilirsiniz. Çünkü aynılarını daha yakın zamanda gördüm. Balıkçı yaka, yarım balıkçı deniyor onlara. Penye üstler. Burada crop toplar var. Fiyat yazmıyor ama şöyle takımlar var. Triko takım. Bu da dokuz yüz elli T L diyor. Güzelmiş bu, şık. New Jersey diyor. Şöyle Maestro diyor. Bu da turuncu bir takım şöyle. Arkasında yeşil bir takım var. Şu model bakın bayağı atlı olan var ya, bayağı moda oldu. Şişli'de de bütün mağazalarda görüyorum. Şöyle deri ceketler var. Crop top gibi. Kısa crop ceketler, deri ceket. Prada'nın şöyle bir crop top'u var. Sagaza Madrid şurada crop toplar var. Bunlar güzel. Fiyat yazmıyor. Sonra bir önceki mağazada üç yüz seksen T L'ye böyle balıkçı kazaklar falan filan var. Bu neydi? Harry Potter'mış. Harry Potter sevenler için çekeyim. Böyle bir şey var. Looney Tunes kahramanları. beş yüz T L'ye kargo cepli erkek pantolonları var. Rahat görünüyor. Böyle lastikli böyle. Şurada rengarenk sweatshirtler var. Şöyle biraz yaklaşayım. Şuradaki eşofman altlarına da üç yüz seksen T L diyor. Burada da yine pantolonlar, mantolonlar. Şu değişikmiş bakayım. Hmm, Alpha Industry, bu markayı tanıyorum. Amerikan askeri stilini yansıtıyormuş bu marka. O yüzden askeri şeyler var üzerinde. Desenler falan oluyor genellikle. Apolet arma gibi şeyler oluyor. Şu güzelmiş yalnız, değişik. Derili. Trench coat. Ne kadar acaba ya? Fiyat yazmamışlar. Şu yanındaki de güzelmiş. Siyah peluşlu. Şeyle, peluş diyorum, miflonlu. Onun yanında da böyle parıl parıl, benim hiç sevmediğim ama şu anda moda olan, şurada da var bakın. O tarz ürünlerden var. Böyle yarım balıkçılar var. Bugün maç var galiba. Herkes bir şey seyrediyor. Böyle sporcu üstlerinden var. Şöyle bir pardösü var. Haki yeşil.
Burada böyle ürünler var. Şurada da büzgülü gençlerin, genç kızların çok sevdiği modellerden var. Burada indirim varmış. Öyle diyor. Fiyatları göremedik. Şurada iki yüz T L diyor bakın. iki yüz T L'ye böyle salaş V Y K, tight'ın üzerine giymelik uzun tunik gibi şeyler var. Şu güzelmiş, içi pudra rengi, peluşlu. Manşetleri de peluşlu yine. Şurada bakın yılbaşında giymek için ya da düğüne giymek için ışıltılı bir gece elbisesi var. Üzerinde böyle baraklava giymek için body şeklinde çıt çıtlı body altı bir ürün var. Böyle bir peluş mont var. İçinde de yine bu Terkos pasajında gördüğümüz taşlı denimi giydirmişler mesela. Burada da erkek için sweatshirtler falan var. altı yüz elli T L diyor bu da. altı yüz elli. Ondan sonra burada da altı yüz elli diyor. Şurada da iki yüz yirmi T L diyor. Beli lastikli pantolonlardan var. Evet, devam edelim. Buraları çekmiştim değil mi size? Evet, biraz önce çektik. Böyle bir şey var bakın, <laughs> değişik bir şey. Peri denim diyor. Bunun fiyatı ne kadar acaba? Değişik yani. Seven çıkabilir. Palazzo gibi geniş paçalı. New Jersey diyor. Burayı çekmiştik, hatırladım. Şöyle çantalar falan filan da var. Louis Vuitton'lar. Tote bag, Marc Jacobs diyor. Böyle Burberry'ler, Burberry'ler daha küçük olan modeller var. Erkek için boxer'lar var Burberry, Louis Vuitton, Lacoste, Armani, Calvin Klein falan yazıyor. Parfümler falan da var. Markacılar için böyle kemerler var. Erkek kemeri Louis Vuitton diyor, M C M, Gucci falan filan diyor. Herme, Hermes değil, Herme diyecekmişiz. Karl Lagerfeld falan var. Lagerfeld. Gözlükler de var. Burada da böyle daha böyle şıkır şıkır fetiş, <laughs> biraz pavyon style bir yer var. Bakın göstereceğim şimdi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Taşlı taşlı her şey pullu böyle bir yer var. Sahne kostümü gibi şeyler satıyor burası daha çok herhalde. Böyle taş taş. Eyvah, burada şey olacak, telif hakkı olacak bu müzik yüzünden. <sighs> Şöyle göstereyim yine de şey olur. Kapatırım burada. Büyük ihtimalle müziği. Böyle taşlı taşlı korse, e, bodysuit gibi şeyler var. Body, çıt çıtlı body'ler falan filan. Pullu taşlı. İçeride de bakın şöyle şeyler var. Burada da böyle iki yüz seksen T L diyor. Şöyle yaklaşayım. Şurada da böyle ürünler var. Şurada tüylü müylü bir şeyler var şöyle.
Burada böyle şurada bir file kırmızı elbise. Burada böyle bir parça. Bu bayağı sahneye, yani şunun altını sadece alıp sahneye giyebilirsiniz rahatlıkla, öyle bir parça. Değişikmiş. Fazlaydı o. Şu yılbaşı gecesi için olabilir. Bu modeller de bayağı moda oldu. Böyle tam dekolte içeri doğru giriyor falan, değişik. Neyse devam edelim. Başka neler var bakayım. Şöyle. Ha, bunlar çok tatlıymış ya. Crop top şeklinde montlar bakın. Tarzmış. Bu tam genç kızların seveceği tarzı. Ne kadar acaba bunlar? Bir de şurada var. Böyle. Şuraları da göstereyim. Burada da müzik çalıyormuş. Kötü oldu benim için. Müzik yüzünden kapatmak zorunda kalıyorum arkadaşlar şeyi. Orada yani benim sesimi duyamıyorsunuz. Alakası bir müzik duyuyorsunuz. Bilin ki telif hakkıyla korunan bir içerik yüzünden kapatmak zorunda kalmışımdır. Bakın Oysho diyor, güzelmiş, yumuşacık. Şöyle Chanel tarzı ceketlerden var. Bunun düğmelerini beğenmedim ama değiştirilebilir. Böyle takımlar yapmışlar. Bu da güzelmiş. Pantolonuyla birlikte kapalı olanlar da tercih edebilir. Şunları merak ettim. Yalnız fiyatını soralım yani. Şunlar ne kadar acaba? Şu.
bin iki yüz lira, bin yüz lira olur.
Tamam, teşekkürler. Normalde bin iki yüz T L'ymiş. İndirim yapabiliyorlarmış. bin yüz T L olur dedi. Güzelmiş bence, bakılabilir. Onun karşısında böyle bir yer var. Bu da camdaki kız. Nalan tarzı gibi geliyor bana böyle şeyler. Böyle kibar kibar, elit, zengin. <laughs> Değil mi? Krem. Değil mi diyorum ya, sanki cevap vereceksiniz. Vogue, Guess falan var. Kendi kendime konuşurken ben. <laughs> YouTube öyle bir şey böyle. Kendi kendinize konuşuyormuş gibi oluyorsunuz. Millet deli gözüyle bakıyor. Ay şu da çok güzelmiş. Bu ne kadar acaba? Bu ne kadar acaba?
bin dört yüz elli lira.
Teşekkürler. Tamam. bin dört yüz elli T L'ymiş. Nakitte yardımcı olurlarmış. Siyahı da var bakın. Bunlar çok güzel bu arada. Yumuşacıktı. Biraz önce dokunduğumun içi miflon gibi değil de böyle daha da yumuşak bir şey ya. Aşırı yumuşak, çok tatlı. bin dört yüz elli T L. Burada da taytlar falan var. Şurada takımlar var bakın, şalvar gibi bu. Beli lastikli bol. Gömleği var. İçine de crop top giydirmişler. Onun renkleri de var bakın. Şöyle renkleri var. Siyah var. Camel gibi süt kahve tonu var. Böyle bir takım var. Bu da bakın baharda güzel olabilir. Peri yazıyor etiketinde, taş dışlı. Güzel yapmışlar bence. Pantolonuyla takım. Pantolon da böyle eşofman gibi beli lastikli. Paçalarda böyle düz. Güzelmiş. Evet, devam edelim bakayım. on iki dakika olmuş. Birazdan kapatmamız lazım. Biraz önce gezdiğimiz yer burasıydı. Güzel şeyler oldu. Burada da üç yüz T L'ye bakın böyle bulutlu kazaklardan var. Ben bunu